Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna tekrardan dönen arkadaşlar için bilgilendirici bir video yapmak istedim. Bunda şu anda meta silahlar var ve bunları bilmeyenlerin olduğunu düşünüyorum. Taarruz, snip ve tabanca olmak üzere en iyi iki silah testini yapacağız ve diğerlerinin neden kötü olduğunu da sizlere söyleyeceğim. Videoya geçmeden önce de kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Her gün de canlı yayındayım YouTube üzerinden. Sizleri bekliyorum. Videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak M S R sıfır biri sizlere göstermek istiyorum. Hop, şurada bir tane arkadaşımız vardı. Silah hareket hızı doksan olduğu için çok hızlı oluyor ve e, bayağı zoom'u da hızlı. Şurada bir arkadaşımız var. Eskisi gibi killere başlayalım derken bende güçlendirme var. Adam bana herhalde ayak vurdu. Ayak vurduğu için de canım bayağı az gitti. Diğer mesela belki tek de atabilirdi. Hop, şuradan bir killimizi alalım. Ne yapıyor burada? Şurada biri var. Şimdi Kar doksan sekizi de göstereceğim size arkadaşlar. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Ben Kar doksan sekize geçelim. Kar doksan sekiz bildiğimiz gibi Kar doksan sekiz bayağı bence iyi olduğunu ben düşünüyorum. Bir mi? Burada biri vardı galiba. Onu bir vuralım, aradan çıkaralım. Gel kardeşim. O bak, demek istediğim muhabbeti anladınız umarım. Bak sekiz can kaldı. A P ile deneyeyim. A P ile aradan bakalım şu. Eski A P özelleştirmemiz aga be. Tam bir kill çıkarma. Bir kill çıkardık. Burada bayağı kişi duruyor ya. Ah be, anılar şu an gözümüzde canlandı, koskoca mazi.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın.
A W P ile neler yapıyorduk neler. Adamlar doğup doğup geliyor. Biz seni de bir vuralım. Hemen şuradan bir kilimizi çıkaralım hop. Gel kardeşim seriden. Allah. Bir kill aldık. Bir arkadaşımız var. İyi oynuyor. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy oy oy. A W P'ye mi geri dönsek? Ama şimdi iyi bir fight'ta mesela örnek veriyorum. Tek atmayabilir mesela Safranbolu uzunda iyi bir sniper'la karşılaşırsanız Şöyle şunu da alalım. on sekizi combo yaptık. Yeter bence ya. Şu an karşı rakip bana bayağı ayar oldu herhalde. M S R olsa belki onu alırdım direkt camdan. Card Reis vurdu bizi. Yani demek istediğim silahlar böyle arkadaşlar. Bir de odadan çıkacağım. Başka bir taarruzu göstereceğim sizlere ve tabancayı göstereceğim. Arkadaşlar küçük bir bilgilendirme amaçlı sizlere şöyle bir, bir şey göstermek istiyorum. Bu poligon haritasında e, biz silahla eğer kola vurursanız yüz yirmi altı demek, gövdeye vurursanız yüz elli iki, e, ayağa vurursanız da doksan bir vuruyor. Bu tabi, e, her silahta bu damage'ler farklı oluyor. Ama şu an yeni gelen güçlendirmelerle birlikte Kar doksan sekiz ve M S R sadece tek atıyor. Ama A W P ve Leon bir tek atmıyor. Neden tek atmadığını söyleyeyim. Mesela A W P ve Leon bire sen eğer kola vurursan genelde kol da ön planda oluyor. Bu silahlar tek atmıyor. Gövdeye tek atıyor ama A W P ve Leon bir. Diğer türlü kola eğer mermi değerse, e, kesinlikle tek atmıyor. Karakter güçlendirmelerde oyuna yeni geldi arkadaşlar. Şu anda gelen işte M S R şu anda ben kullanıyorum aktif bir şekilde. İyi olduğunu düşünüyorum. Kar doksan sekizin de aynı şekilde M S R seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Hafif makinelerden e, bu silah ise yakından çok iyi iş yapıyor. Yani bayağı eritiyor. Direkt mesela Gaziantep mülteci kampında bu silahla çok rahat iş yapabilirsiniz. Tabancalara gelecek olursak arkadaşlar S R dokuz da yeni geldi. Ama bu silah çok sekiyor. Bayağı sekiyor bu silah. O sebepten ötürü genelde işte Canik ya da M doksan üç R kullanıyorlar. Yani mesela Canik buna göre bayağı iyi. S R dokuza göre çok iyi bu silah. Bunun on dört mermisi var. M doksan üç R'nin ise on iki mermisi var. Hemen on. Genelde ben şu anda meta olarak tabancadan M doksan üç R'den yanayım. Çünkü M doksan üç R daha bir güzel geliyor bana. Uzak mesafede de çok iş görüyor ama Canik uzak mesafede çok iş gördüğünü düşünmüyorum şahsen. Taarruzlara gelecek olursak arkadaşlar, yani geçen Zula'nın en sonki turnuvasında bir arkadaş çok iyi oynamıştı bu silahla. Bence bu silah alışmanız lazım. Bazı kişiler beğenmiyor ama şu anda bence taarruz olarak en iyi silah R S S bir. Bayağı iyi bir silah. P yetmiş altı Groza ve A U G'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hani bu benim fikrim tabii, bazı kişilere göre değişebilir. Silahları arkadaşlar şimdi sizlere oyun içinde göstereceğim. Gameplay ile göstereceğim. Daha fazla aklınızda kalır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gemiye girdik. Allahu Ekber dedik. R S S bir ile oynuyoruz. Derken şurada bir kardeşimiz hemen düştü. Bizimkiler buradan basıyor. Gel gel sana da vurayım. Aldık bak. İyisi oradan geldi. Selamun aleyküm. Süresi var, hayır.
Abi silah çok iyi ya. Bu silah arkadaşlar materyaliniz varsa kesin basın. Offline turnuvalarda, turnuvalarda zaten kullanılıyor. Bayağı böyle e-sporda da kullanılan bir silah oldu artık. Materyaliniz varsa kesin basmanız taraftarıyım. Bayağı iyi bir silah. Buradan bir bak girelim. Son turnuvada özellikle birisi harbi böyle yargı dağıttı yani. Baksana geri giderken bile mermi gidiyor. Kardeşim sen ne yapıyorsun orada? Bir alttan girelim ve üstten çıkalım hocam. Reis buraya çok geldik. Oo, bombalardan sıkıntı.
Bıktık ya.
Bu silah denedim. Hızlı bir şekilde M P yüz dokuza geçelim. Bu da yakın mesafe silah. Yani buradan mesela zor. Bu mesafelerden zor ama yakına girersem bu silah tadından yenmez. Mesela şöyle bir yakından girebilirsek. Şöyle direkt eritiyor ya. Özellikle Gaziantep mülteci kampında çok iyi gider diye düşünüyorum. Bir yakın mesafeye girelim. Eritiyor silah ya. Şimdi tabancayı da göstereceğim arkadaşlar size. Canik S R dokuz. Hop, selamun aleyküm. Oo, orada ekmekler bizi bekler. Bir şuraya bakalım. Oraya girdi. Abi baksanıza silah ya. Her yerdeyim. Böyle ufaktan bir yakın mesafelere girelim. Arkamız boş. Bura boş. Neredesiniz gençler? Hop. Buradan geliyorlar herhalde. Bir kill aldık. Evet. Mermi bitti. T R dokuza geçebiliriz. Hop. Hop. Yine öldük. T R dokuz Glock gibi bir şey arkadaşlar ama çok sekiyor. İnanılmaz sekiyor. Ufaktan göstereyim ben size. Gösteremeden ölecek miyiz? Abi. Ama yakın mesafede iyi bir silah bence bu da. Bir yakın mesafede. Bir de Canik gösterelim size. Bunlar yeni tabancalar. Bitti, bunu gösteremeden. Bu da güzel zaten. Göstermiştim poligonda. Aa, bir kill gelmedi mi? Geldi. Onu da Canik'te aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Ee, YouTube'da da canlı yayınlar yapıyorum. Bilginiz olsun. Her gün canlı yayınımız var. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.